Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü final haftamdı ve derslere yoğunlaşmam gerekiyordu. Allah'a şükür bitti. Şimdi hız kesmeden kaldığımız yerden devam edelim istiyorum. İkinci kitabın beşinci konusunun kelimelerine hep birlikte bakalım. Şöyle sayfamı büyütmüş olayım. Kaçıncı kelimede kalmışız? altı yüz seksen üçüncü kelimemiz. E, düveli eşittir alemi, uluslararası demek. Diğer kelimemize geçelim, kelimelerimize. E, urife bi nokta nokta ile tanınmak. Urrife bi ise nokta nokta ile tarif edilmek. Yani urife bi harfi ceriyle kullanıldığında ile tanınmak, onunla tanınmak gibi bir anlama geliyorken urrife bi harfi ceriyle kullanıldığında nokta nokta ile tarif edilmek, şununla tarif edilir gibi bir anlamı oluyor. Diğer sayfamıza geçelim. altı yüz seksen beş. Et dirasatül ulya. Dirasatül ulya lisansüstü araştırmalar demek. Diğer kelimemiz e, karada eşittir e'ara borç vermek, ödünç vermek anlamına gelirken iste'ara eşittir iktarada ödünç almak anlamına geliyor. Gelelim diğer kelimemize. Dune ana eşittir bidune meşakka zahmetsizce anlamına gelen kelimelerimiz. altı yüz seksen sekizinci kelime grubumuz. Fâka, yefuku, fevkun eşittir ala, ya'lu, ulu üstün olmak manasına geliyor. Yine aynı şekilde eşittir İrtefa'a, tefevvaka üstün olmak manasına gelen kelimeler. Diğer kelimelerimize geçelim. El-hadır eşittir el-hali eşittir el-ani eşittir el-rahin şu an, şu ana ait, şimdiki gibi manalara gelen kelimeler. Geldik altı yüz doksanıncı kelime grubumuza. Ersele eşittir gönderdi, zıttı, istakbele karşıladı ya da isteleme teslim aldı.
Ersele gönderdi, istakbele karşıladı, isteleme teslim aldı. Diğer sayfamıza geçelim. altı yüz doksan bir. Leffe, sarra, e, sarmak manasına gelirken milef dosya anlamına geliyor. Erred e, yani reddun eşittir cevap, cevap manasına gelen kelimelerimiz. Rakabe eşittir rasade, gözlemlemek. Yine aynı şekilde e, rakabe eşittir şahede, gözlemlemek, izlemek gibi manalara gelen kelimelerimiz. Diğer kelime grubumuz ağfele eşittir ehmele, ihmal etmek manasına geliyor. Ağfele eşittir ehmele, ihmal etmek. Aşağı doğru geçelim. Emsele eşittir afdale, en ideal, en iyisi, örnek gibi zaten şurada misal çıkarabiliyoruz. Emsele eşittir efdale, en ideal, en iyisi manalarına gelen kelimeler. Diğer kelime grubumuz e, tecennebe eşittir ibteade an. İbteade an harfi ceriyle kullanıldığında uzak durmak, tecennebe de uzak durmak manasına gelen iki farklı kelime grubumuz. Diğer sayfaya geçelim. Canip eşittir inde, yan, kenar. <laughs> Burada kenar var. Ee, çıkmamış R harfi, yani son anda yanlışlıkla silmiş olmalıyım. Canip eşittir inde, yan, kenar manalarına gelen kelimelerimiz. Diğer kelime grubumuz ana eşittir kasade, kastetmek manasına geliyor. altı yüz doksan dokuz e, bedane eşittir simne, obezite, şişmanlık manasına gelirken zıttı nehafe, zayıflık. Bedanetün eşittir simnetün, obezite, şişmanlık. Zıttı nehafetün, zayıflık. Geldik yedi yüzüncü kelimemize çok şükür. Ee, Sara, Yesuru, Severan eşittir asa, isyan etmek manasına gelen iki kelime. Sara ve asa, isyan etmek.
Yine aynı kelimeleri, aynı harfleri kullanarak sevr kelimesini görüyoruz. Sevr de e, öküz demekken cemisi çoğulu siran öküzler demek. E, Es-Sevratul Fransiye dediğim zamansa Fransız devrimi. Yani bu ikisi arasında bir bağlantı vardır ama ben bilmiyorum açıkçası. Yani Fransız devriminde devrim derken sevra kullanmışız. Ama sevrin aynı zamanda öküz manası da var. Ya belki bağlantı yoktur, bir mana ıı, irtibatı belki vardır, belki yoktur, bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazabilir. Ee, tekrar okuyayım. Sevr, çoğulu, siran, öküz, öküzler. Ee, Es-Sevratül Fransiye, Fransız devrimi demek. yedi yüz ikinci kelimemiz El-Münebbih, uyarıcı, alarm. El-Münebbih, uyarıcı, alarm. Evet, çok şükür ki bu konunun da e, kelimelerini tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda inşallah altıncı konunun kelimeleriyle e, beraber çalışmış olalım. altıncı konunun kelimelerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.